Aslında uzun değil de. Şimdi sevgili dostlar,
Sen de işine geliyor değil mi? <laughs> Bunlar yalnız vakte dahil değil.
burada olmak, hani olimpiyat ruhu vardır. Kazanmak değil de yarışmak çok önemlidir. Gelmeyenlerin kaybettiği bir gece yaşıyoruz biz. Ee, bir arkadaşımdan bahsedeceğim ben. Hem onunla yaşadığımız bir, e, bir anımızdan hem de kısaca bu geceden. Şimdi burada olmak e, Savaştepe Lisesi'ne gol atmak gibi bir şey. Bunu Mustafa Doğan çok iyi bilir. Veya Savaştepe Lisesi'ne bir iki veya üç sayılık basket atmak gibi bir şey bu. Çok keyifli bir şey bu. Bir arkadaşımdan bahsedeceğim ben çok kısa. Onunla yaşadığımız bir şeyden. Şimdi e, bir gün bir mail almıştım ben. Mailde şöyle. Babası oğlunun odasına gidiyor. Oda son derece düzenli. Ama oğlu yok. Bir tane mektup buluyor. Babacığım, hani o dövmeli burnunda hızma mı diyelim halka olan bayan var ya, ben onunla beraber e, evimi terk ettim gidiyorum. E, belki kızacaksınız, siz onaylamıyorsunuz, yaşça benden de büyük. E, ama biz onunla evlenmeye karar verdik. Daha da kötüsü ve daha da kızacağın şey, kaçtığım, yani beraber kaçtığımız bayan hamile. İnşallah çok kısa bir sürede gelip seni torununa tanıştıracağım diyor. Babası şokta. Sonra altında şöyle bir not var. Diyor ki, babacığım bunların hepsi yalan. Ben sadece kötü bir karneden daha kötü bir şeyler olabileceğini sana anlatmak istedim. Babası rahatlıyor. Bir arkadaşım vardı. Karnesi kötüydü, babası çok sert biriydi. Benim de babam çok sertti. Benim de karne kötüydü. Çünkü biz o arkadaşla derslerden ziyade biraz e, akrostiş tarzıyla okulda kız arkadaşlarımıza yukarıdan aşağı isimleri okunan şiirler yazardık. Biraz bununla daha fazla ilgilenirdik okulda. Aşk şiirleri yani.
Baş harfi sen ve ben.
Ya baş harfi sen ve benden ziyade daha çok sevdiğimiz kızların isimleri yukarıdan aşağı yazardı.
Oyla bu. Oyla bu.
Tabii bazı şeylerde zorlanırdık.
Aha.
Ee, mesela J harfiyle isim bulmak zordur. Allah'tan Jale ismiyle sevgilimiz yoktu. Ama jandarmadan başka jargana uygun jelatine sarılmış bir çiçek gönderebilecek kadar bir özelliğimiz vardı. Eğer Jale isimli bir sevgilimiz olsaydı bu arkadaşımız eminim ki J harfinden de çok güzel bir kelime türetirdi. Böyle bir arkadaşımdı. Bir gün Şubat tatili karnelerimizi aldık. Arkadaşım babası benim babamdan biraz daha sert. Ya ne yapalım ne edelim dedik. Karneleri postaya vermeye karar verdik. Postaneye gittik. Karneleri postaya verdik. Sonra çıktık biraz Balıkesir'de dolaştık. O memleketine, ben de memleketime gidecektim. Ben Çanakkale'liyim. Onun memleketini biraz sonra söyleyeceğim. Çok yakın. Muhtemelen kendisi elli elli beş kilometre uzakta.
Bursa deme. Bursa.
Bursa diyelim. Sefer kardeşimiz biliyor. Sonra çıktık biraz dolaştık. Fakat sonra şunu unuttuk. Karnelere, yani daha doğrusu zarfa gideceği yerin adresini yazmayı unutmuştuk. Sadece karneleri zarfa koyduk. Böyle gönderdik. Hani e, biraz muzur internette e, mail ortamında dolaşan bazı mailler vardır bu şekilde. Sonra döndük. Zar zor karneleri bulduk ve adresleri yazdık. Sonra arkadaşımız da, arkadaşlığımız okuldan sonraki süreçte de devam etti. Biz onunla e, gazetecilik yaptığı dönemde çok baskı dizgi yaptık. Ben aslında gazetecilik bilmiyorum. Ama gazeteciliği bilen dostlarım vardı. Yani o arkadaşım. Onunla Tophane'de sabahlara kadar sohbet ettiğimizi hatırlıyorum ben. Bu hep Savaştepe Öğretmen Lisesi'nden kalan bir dostluktu. Okulda beni çok kızdırırdı mesela. Yani biz şimdi e, işte idare binasında, okul tuvaletinde biraz suyla saçlarımıza biraz faça verip kızlara hava atmak için bir çaba içerisine girerdik. O hep benim saçlarımı bozardı. Ben çok kızardım aslında. Çok şakacı bir arkadaşımdı. Hatta bir dönem yani bu şakalar ağır gelince İsmail Odabaşı'na havale ettiğimde olmuştur kendisini. Böyle bir özelliğim de vardı. Şimdi yok hemen bitiriyorum. Çok kısa hemen bitiriyorum. Şimdi bu arada bir not geldi İsmail Bakırlı kardeşimizden. Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı bir e, yazı yazmış.
Savaştepe menşeli bir kurt varmış.
Senin altından
Tarım alanlarına zarar veren, az evvel burada dökülmüş. Her tarafı sarmış ama çok ilginç bir kurt. Sevgi, hoşgörü ve samimiyet yayıyormuş. Sonra e, dediğim gibi bu arkadaşımızın şakaları bizi, e, beni bayağı bezdirmişti. Fakat bu arkadaşımız hayatının en büyük şakasını bir bir Nisan günü, yani bir Nisan iki bin altı tarihinde yaptı. Kendisini biraz belki bu gecenin şu anki e, keyfine, e, zevkine, neşesine uymayacak ama ben bunu İstanbul'da da yapmayı düşündüm. Oradaki ortam da uygun olmadı sekiz Aralık İstanbul buluşmasında. Fakat benim için de hep ukdeydi. Mustafa abiden, Oğuz abiden, İsmail abiden özellikle rica ettim. Bu akşam bu konudan biraz bahsetmek istedim. Yine bir Nisan, dediğim gibi bir Nisan iki bin altıda bana Savaştepe'de seksen ve seksen beş döneminde sürekli şaka yapan ama bir Nisan iki bin altıda hayatımın en ağır şakasını yapan ve bugün aramızda olmayan Halit Demirhan arkadaşımızı anmak istiyorum saygıyla ve onun alkışlamasını istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu bölümü hemen unutalım ve iyi eğlenceler diliyorum.